Merhaba dostlarım, ben Neo. İnsan olmak, yaşamak çok zor. Hele de belli bir yaşın üzerindeyseniz daha da bir katlanılmaz oluyor. Küçükken en azından aptal insanlara çok fazla maruz kalmıyorduk çünkü biz de aptaldık. Yaş ilerledikçe hem yapılan tüm aptallıkların farkında oluyorsunuz hem de içten içe bir tepki verme zorunluluğunuz doğuyor kendi iç benliğinizin rahatlaması için. Bugün ben de tam olarak bunu yapacağım. <laughs> 0 IQ'lu insanları inceleyeceğim, eleştireceğim, içimi dökeceğim, sonra da rahatlamış bir şekilde dizime devam edeceğim. Siz de benim verdiğim tepkilerden ve eklemek isterseniz yorum yazarak bunu yaparak rahatlayacaksınız. Kazan kazan olayı. Hadi başlayalım efendim. O biraz sert başladık herhalde. Türkiye'de de Filistin destekçileri McDonald's'ı yağmalamışlar. O görüntüleri koyamayacağım maalesef ama Google'a Adana ve Mersin McDonald's saldırısı yazarsanız eğer Allahu Ekber eşliğinde tüm camları kırılan McDonald's dükkanlarını görebilirsiniz. Hatta Bayrampaşa'da bir tane geri zekalı McDonald's yerine Burger King'in camlarını kırarak her 10 dakikada bir tane çocuk ölüyor diyerek protesto yapmış. Yaptığı şeyin vandalizm olduğundan haberi yok. Peki neden McDonald's'a saldırıyor bu insanlar? Sebebi şu haber dostlarım. McDonald's İsrail şubesi İsrail askerlerine yemek dağıttığı için. Buraya geleceğim birazdan. Şimdi bu insanların anlamak istemediği nokta şu. Sen bunu yapınca İsrail batmıyor kanka. Kola dökünce batmadığı gibi. Bunlar sadece reklam amaçlı yapılan şaklabanlıklar. Gündem olmaya çalışıyorlar. Veya protesto adı altında içlerindeki nefreti vandalizmle kusuyorlar. Lan protestoyu Türkiye'de yapıyorsun. Türkiye'de çalışanların İsrail <laughs> askerleriyle en ufak bir alakası yok. Muhtemelen günde 12 saat 3 kuruş paraya çalışan işçiler ve yorgunluktan bir yerlerinden ter akarken senin gibi 3 IQ'lu insanlarla uğraşmak zorunda kalıyorlar. Bunu yapma. Kullandığın telefonundan donuna kadar muhtemelen ya İsrail ya da Amerika malı kullanıyorsun. Hadi işin bu kısmını geçtim. İsrail ile McDonald's'ın doğrudan ne alakası var? Ama İsrail'deki McDonald's İsrail askerlerine yemek dağıttı. Öyle olsa bile bu neden bir problem olsun, bu bir. İkincisi tüm McDonald's'ların aldığı ortak bir karar değil ki bu. Mesela camlarını kırdığınız McDonald's Türkiye şubeleri Gazze'ye desteğini açıkladı ve 1 milyon dolarlık bir yardım yapacağını duyurdu. İsrail McDonald's İsrail askerlerine yardım ederken Türkiye'deki McDonald's da Gazze'ye yardım ediyor. Dünyadaki McDonald's'ların büyük bir kısmı franchising sistemiyle yönetiliyor. Yani parasını verdiğinizde siz de bir McDonald's dükkanı açabilirsiniz belli başlı kurallara uyduktan sonra. Bu yüzden burgerler aynı, tarzlar aynı, logolar aynı, menüler aynı, çalışanların kıyafetleri aynı. %90 birçok şey aynı iken bir karar alacakları zaman gidip en tepeye sormak zorunda değiller bunlar. İsrail'deki McDonald's tabii ki İsrail askerlerine <laughs> yardım edecek. Ne bekliyordunuz? Çünkü McDonald's İsrail'de. Gidip kendi memleketlerinde insanlar ölürken Gazze'ye niye yardım etsinler? Türkiye'deki de Filistin'e destek verecek çünkü biz onlara daha yakınız. Onları destekliyoruz genel olarak. Eğer Filistin'de bir McDonald's olsaydı onlar da Gazze'yi destekleyeceklerdi. İçten içe belki de çok iyi bir şey yaptığınızı düşünürken yaptığınız protestonun ne kadar salak sonuçlara yol açtığını dahi bilmiyorsunuz. Ya adamlar o kadar salak ki Coca-Cola içmeyeceğim diye protesto ediyorlar. Gidip kola alıp bunu sokaklara döküyorlar. İsrail'i koladan ibaret sanıyor. Filistin'de kola fabrikası olduğunu, o fabrikada Filistinlilerin çalıştığını bilmiyor bile. Şimdi bu İnsanlara sıfır IQ'lu dediğimiz zaman da ya bu böyle dememek lazım diye tepki alıyoruz. Hayır, bu insanlar sıfır IQ'lu. Videonun başlığı bu yüzden, bu sıfır IQ'lu. Bunlar yaşıyormuş gibi görünse de beyin ölümü gerçekleşen insanlar. Geç efendim.
Siz nasıl martıyı aldınız? <laughs> Martının dakikası kaç para yazıyor?
Çaldık abi.
He?
Çaldık abi.
Çaldınız mı? Nereden çaldınız?
Bak önünü kırdık abi.
Önünü kırdın.
He.
E bu gidiyor mu böyle?
Para sokuyoruz abi.
Lan oğlum <laughs> değil ki bu. Martı'yı çalmışlar. Ben de diyorum martının dakikası kaç para? Git.
Evet, bu videoyu görmüşsünüzdür. Arkaya Deep Turkish Web müziğiyle bir süredir paylaşılıyor, gülünüyor. Hatta ilginçtir ki yorumlarda yo Morty'nin sahibi milyonlar kazanıyor, ne var yani 2000 TL'lik Morty'yi çalmışsa çocuklar diye garip sıfır IQ'luk bir savunma yapılıyor. Bazı arkadaşlar sanırım Robin Hood'luğa soyunmuş. Yani bunlara kalsa zenginlerden çalmak bir suç değil. Benim de böyle arkadaşlarım var. Yani hırsızlık yapmıyorlar ama zengin birini gördükleri zaman mesela çok lüks bir araç geçiyor diyelim önümüzden. O çocuğun jantlara bak <laughs> diyorlar. O kelimeyi söyleyemiyorum da siz o videoyu biliyorsunuz. <laughs> Bir gün çok zengin olursam bu arkadaşlarıma zengin olduğumu söylemeyeceğim. Neyse, şakayı bir kenara bırakalım dostlar. Hadi bak, bir tane martı çalmak zararsız diyelim. Bu kafadan ilerleyelim. Dostlarım maalesef bunlar çocuk ve şu an sadece martı çalabiliyor. Birilerine fiziksel zarar verebilecek fiziğe de çok sahip değiller eğer kesici aletleri yoksa. Ama bunlar büyüyecek, bunun farkındasınız değil mi? Her zaman çocuk kalmayacaklar. Bugün martı çalar, yarın araba teybi çalar, diğer gün kuyumcu soyar, diğer gün evinize girip malınıza çöker. Vermezseniz canınıza kast eder. Hatta iyice örgütlenip bir dükkanınız varsa sizden haraç almaya bile çalışabilir. Bunlar olmayacak şeyler, imkansız şeyler değiller. Bu yaşta martı çalan bu söylediğim şeyleri de eğer sosyolojik bir değişim geçirmezse kesinlikle bir 5 sene 10 sene sonra yapabilir. O zaman da böyle gülüp eğlenecek misiniz? Gülüp eğlenmeyeceksiniz. Ya tamam anladık, hani sosyal medyadayız, gülüyoruz, eğleniyoruz, saçma sapan yorumlar yapıyoruz da. Ya gözünüzü seveyim, şu klavyede yorum yaparken ya birazcık olsun aklınızı kullanın. Bu nasıl bir savunma ya? Çocuk bir de kameraya bakarak çek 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 beni diyor yani hiçbir şeyden korkusu da yok. Alacaksın, koyacaksın çocuk cezaevine bir süreliğine. Ailesine de güzel de bir ceza keseceksin. Bak bakalım bir daha yapar muhtemelen de. Her yaptığında cezası sürekli olarak katlanacak. Bunun çözümü bu. Yapacak bir şey yok. O çocuk ona bir şey yapma, o anne ona ceza verme, Dilan Polat'tan bahsediyorum. Ona yazık, buna yazık, ya ne olacak, ya ne bitecek derken ülkenin anası ağladı zaten. Yapmayın, saçma sapan şeyleri meşrulaştırmayın. Sosyal medyada iki tane beğeni alacağım diye. Yapmayın efendim. Mesela yapmamanız gereken bir şey daha söyleyeyim. Ben bugün yaptım. Ben bir bok yedim bugün. Siz bunu yapmayın. Twitter'a girmeyin. Allah kahretsin, hayatımdaki her şey zaten yeteri kadar bok gibi gitmiyormuş gibi bir de gittim bugün Twitter'a girdim. Aylar sonra, bak abartmıyorum, aylar sonra. En az 6 aydır girmiyordum. X demeyeceğim dostlar, zorlamayın, benim için hala Twitter. Twitter'a girer girmez ne çıktı karşıma dersiniz. Şöyle bir tweet çıktı. Tweet'in güzelliğine bakar mısınız? Cinsel tercih olunca saygı duyuluyor fakat dinsel tercih olunca yobaz olunuyor. Allah için yobaz olmuşuz. Çok mu? Twitter işte, Twitter işte diye geçemiyorsun. Eğer 5 tane like almış olsaydı gram umurumda olmazdı.
Oğlum eskiden de sosyal medyada çok fazla yobaz vardı da ben bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum ya. Şu an insanlar bildiğin neredeyse IŞİD propagandası yapacak seviyedeler ve çok rahat yapıyorlar. Kendi profilleriyle, kendi isimleriyle güzel cesaret. Gerçi bu cesareti de kimin verdiği belli de onları konuşuyoruz. Birazcık tweet'i inceleyelim. Şimdi <laughs> ya oğlum ne alakası var ya? Kimse sizleri dinsel tercihlerinizden dolayı yobaz ilan etmiyor ki. Sizin insanlara olan baskınızdan dolayı, dininizi insanlara dayatmaya çalışmanızdan ötürü size yobaz diyorlar. Cinsel tercihi mesela gay olan bir insan kalkıp da herkesin gay olmasını istemiyor. Gayliğini insanlara empoze etmeye çalışmıyor. Gay olmazsan sen şöylesin, sen böylesin, <laughs> cehennemde yanacaksın. Gay olmazsan seni şöyle yaparım, böyle yaparım diye bir iddiaları da yok bu insanların. Bu insanların kendi tercihleri bu. Yönelim de diyebilirsiniz, tercih de diyebilirsiniz, umurumda bile değil ne dediğiniz. Kendi öyle olmak istiyorlar ve öyle olarak yaşamaya devam ediyorlar. Yani dinsel ve cinsel tercihi nasıl, yani bu ikisini nasıl karıştırıp bu ikisiyle alakalı bir tweet atma gereği duydum ve bunu 8 ila 10 bin kişi arasında insan beğenmiş. Abo, bu korkunç bir durum lan. Bu arada evet, bu tweet'i yazan herhangi bir insanın yobaz olmama ihtimali yok zaten. Muhtemelen günlük hayatta baya baya yobaz bir insansın. Hiç öyle niyet falan okumuyorum. Ön yargılı da yaklaşmıyorum. Şu tweet'i yazan birinin olmama ihtimali yok çünkü. Yazık, ülkenin anasını ağlattınız, ne diyeyim arkadaş. Sizin yüzünüzden gençlerin %99'u bu ülkeden sinir olup gitmek istiyor. Çünkü sizinle bırak aynı ülkede yaşamayı, elimizden gelse sizinle aynı gezegende yaşamak bile istemeyiz. Alın hepsi sizin olsun. Yeter ki bizden uzak durun diyesimiz geliyor sizi gördükçe. Sizinle aynı ülkede yaşayınca zengin bile mutlu olamıyor. Umarım yok olursunuz. Evet. Umarım yok olursunuz. Görüşmek üzere efendim bir sonraki videoda.